Merhaba sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ay Işığı kanalıma tekrar hoş geldiniz. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, bolluk, bereketli, bol kazançlı, güzel bir gün ve Şubat ayı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım fincanımızı açtık. Neler söylüyor, neler fısıldıyor. Bakın para konusunda 4 kişi konuşuyor. Dünya resmi çıkmış. Ulusal dünya çapında yapacağınız, yani hızla büyüyecek 4 kişi konuşuyor. Bir kararlar alıyorsunuz. Bir projeniz, iş fikriniz ön planda ve meyvelerini hemen toplayacaksınız. Şehirler arası ve dünya ülkeler arası bir iş olacak bu arkadaşlar. Çok çabuk büyüyor. Kesin radikal bir kararla iki kişi iki kişiyi daha yanına alıyor ve bu işe ilk adımı bu dönemde atıyorsunuz arkadaşlar. Biraz acaba kaygılarınız var ama iki kişinin özellikle bu iki kişi katılmazsa da diğer iki kişi yoluna devam ediyor dostlarım. İlk gördüğüm bu. Şurada bir para kesesi çıktı arkadaşlar. Bir kurbağa böyle hızlıca sıçrıyor ve sizlere doğru getiriyor. Sanki bir yatırımlarınız, bir ev çıktı, ev alma olabilir. Yatırımlarınızı eve dönüştürme, alıp satma, gayrimenkul, dolar, borsa, altın, gümüş, işte yatırımlarınız, şans oyunları. Çok bu dönemde kar, bol kazançlarınız olacak arkadaşlar. Bakın yine doluya koydum almadı, boşa koydum dolmadı dediğiniz şeyler söz konusu. Konular üst üste gelmiş. Kafanız ne insanları ne olayları belli yerlere, basamaklara koyamıyorsunuz. Ne iyi belli ne kötü belli. Biraz sağlıklıca oturun, zamana yayın, düşünün dostlarım. İki tane yüzük çıktı. Bir kalp ama yarım. Bir şeyden kırılmışsınız arkadaşlar ya da kırılacaksınız. Eşiniz, sevgiliniz, evliliğiniz de bozulabilir. Yarım kalan bir konu var. Bakın bir araba çıkmış. Uzak bir yere seyahat ya da bir araba alma. Genel kolektif açılım, özel açılım değil. Lütfen uyanlar alın. Bir tadilat, dekorasyon, bakın bir taşınma. Hepsi mevcut arkadaşlar. <clears throat> Ve bakın koltuk yükselme olayı var. Birinin desteğiyle bir işte üstlerinizin, patronlarınızın bir üst mevkiye geleceksiniz yine arkadaşlar. Burada da bakın sanki görünmeyen bir el destek, bir hani beyaz sakal dede olur ya hani arkadan böyle ruhani bir destek alıyorsunuz arkadaşlar. Hem korunuyorsunuz hem maddi manevi yollarınız açılıyor. Yine tatiller çıkmış. Kar ve termal otel. Şimdiden sizlere iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım sıkıntı yapmışsınız arkadaşlar. Çok sıkıntı gözyaşlarınız çıktı. 3 ve M harfi çıktı.
Bugün saat 3'te olabilir, 3 gün içerisinde olabilir. T ve M harfleriyle ilgili bir konuşma yapacaksınız. Bu insan size bu konuda büyük bir destek olacak arkadaşlar. Yine kalbinize yediğiniz bir hançer çıktı mecazi anlamda. Yani tam da bana yapılmayacak hareketi yaptın, söylenmeyecek şeyi yaptın, beni kaybettin tamamen. Bir lafı söylüyorsunuz sevdiğiniz kişilere. Ben bunu yaşadım, yaşıyorum. Siz de yaşıyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Orada dilim tutuldu, söyleyemedim bile. Çünkü insana ağır geliyor gerçekten dostlarım. Bakalım sevgili aslanlar. Bir kal geldi, <laughs> devam edelim. Bundan sonra tabağın kenarları çok net ama dibi koyu çıktı görüyorsunuz. Bu ne demek biliyor musunuz? Dışarıdan güçlü, kontrollü, dimdik ama içte söylenmeyen bir kırgınlık, bastırılmış bir özlem, ben de yoruldum diyen bir kalp çıktı. Bu açılım, bu fal sizin tahta yalnız kalmadığınız bir dönemi anlatıyor dostlarım. Belirgin semboller çıktı tabakta. Kendi figürünüz aslan figürü çıktı burcunuzun. Bu sizin hala güçlü olduğunuzu ama yalnız mücadele ettiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Bu da sizi yormuş bedenen ve ruhen. Hani ben yalnızım yalnızım <laughs> şarkısı var ya, tam da onu yaşıyorsunuz. Evet, maalesef hepimiz yalnız mücadele veriyoruz arkadaşlar. Sevdiklerimizle. Evet. Yarım mum çıkmış şurada, sönmemiş ama tek başına yanıyor. Görünüyor arkadaşlar. Bu da sizi tam anlamıyla ifade ediyor. Şu anki durumunuzu anlatıyor kısacası. Ayna sembolü çıktı. Birinin size nasıl anlatayım? Birinin sizi size yansıttığı bir dönemdesiniz. Sizi seven biri sizi sizden, yani <laughs> anlatabilsem bile sizi sizden daha iyi görüyor. Yani sustuklarınızdan anlıyor diyeyim. Evet, anlatabildim sanırım. Şu rakamlar çıktı arkadaşlar. 1, 5, 9 ve 19. Bir ego başlangıç, ilk adımı kim atacak enerjisi taşıyor, anlamı taşıyor. 5 değişim, ani karar. 9 ise bitmemiş bir duygu. 19 ise gurur sayısı aslan için çok güçlü. 19 gurur sayısı aslanlar için çok güçlüdür arkadaşlar. Özellikle 19-21 saatleri arası duygusal bir tetiklenme, mesaj ya da içsel bir farkındalık gelebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve harfler çıktı. A, L, S, T ve R harfleri arkadaşlar. Özellikle A ve L harfi iç içe geçmiş. Bu bir isim, bir soy isim ya da aklınızdan çıkmayan bir kişiyle ilgili olabilir dostlarım. Bu kişiyle gururdan susulmuş ama kalpten kopulamamış görünüyor. Özlem içeriyor. Dikkat diye söyleyeyim dostlar. Çok özlem var kısacası. Evet, özlediklerimiz var. Anılarda, şarkılarda kalıyor bazen. Evet. <clears throat> Sizin de böyle durumlar yaşıyor musunuz? Yazın bakalım. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Evet, aslanlar tabağın Şöyle diyeyim, iki kalp sırt sırta duruyor şu kısımda. Bu ne demek? Sevgi var ama kimse ilk adımı atmıyor. Bu kişi sizi özlüyor demin söylediğim gibi ama sizi güçlü gördüğü için yaklaşamıyor. Eğer son günlerde aynı kişiyi rüyanızda görüyorsanız, eski fotoğraflara bakıyorsanız, içinizden acaba geçiyorsa dediğim gibi hala bu gönül bağı aktif görünüyor. Unutulmamış duygular görünüyor arkadaşlar. Bir geri dönüş enerjisi alabilirsiniz bir hafta 10 gün içerisinde. Evet, taç sembolü çıktı arkadaşlar ama taç biraz eğik duruyor. Bu şunu anlatıyor. Maddi olarak geçici bir sıkışma ya da emeğinizin tam karşılığını alamama hissi. Ama itibarınız sarsılmıyor, saygınlığınız korunuyor arkadaşlar. Bu 5-10 günlük süreçte bir görüşme, bir teklif ya da sizi para konularında rahatlatacak bir gelişme olacak yine dostlarım. Bu dönemde sağlık için uyarılar söylüyor açılımımız. Kalp çarpıntısı hissi, omuz ve sırt yükü, derin iç çekmeler yaşayabilirsiniz. Bu fiziksel değil, bu taşınan duyguların bedeninizi yorduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Ve kıvılcımlar, bakın arkadaşlar kıvılcımlar nasıl şu kısımda. Bu yeniden doğuş ama bu kez başkaları için değil kendiniz için. Evren sizlere diyor ki her zaman güçlü olmak zorunda değilsin arkadaşlar, değilsiniz diyor. Evet sevgili aslanlar, siz yalnız değilsiniz ama bazen yardım istemeyi, duygunuzu göstermeyi <clears throat> ve gururunuzu biraz indirmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Aslında bu fal açılım sizlere şunu söylüyor. Taht sizin ama kalbinizi de yanınıza alın diyor arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Çünkü abonelerime niyet ediyorum. Açılımlarımdan, rehberliğimden yararlanamazsınız. Katıl ve süper teşekkür butonuna basarak da bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Takdir ederseniz ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını ise almak istiyorum dostlarım. Beni takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.